Şu anda burası Antakya sokakları. Şirince Mahallesi'nden Dut dibine doğru iniyorum. Göründüğü gibi her yer yıkık, her yer harabe. Kendi evime doğru gidiyorum şu anda. Eski yapı evleri berbat durumda. Depremden kötü etkilenmiş. Yollar kapalı. Arabanın hali. Her yer bitmiş, her yer yıkık, her yer dökük. Yürürken bile zar zor geçebildiğimiz sokaklar. Göründüğü gibi. Ah. Göründüğü gibi. Geçme, yürürken geçmekte bile zorlanıyoruz. O kadar kötü halde. Normalde bulunduğum yerden bizim eve gidişim yürüme mesafesi olarak yaklaşık beş ya da on dakika arası bir şeydi. Her yer kapalı, her yer geçitsiz olduğu için maalesef ne yazık ki yolu uzatmak zorunda kalıyoruz. Neresi geçişe de müsaitse oradan geçmek zorunda kalıyoruz. Ortalıkta hiç insan yok. Yollar tamamıyla çökmüş, kapanmış, bitmiş durumda. Gerçekten çok kötü.